Arkadaşlar, size bahçe kısa bir video hazırladım. Böyle bir zakumumuz var. Kocaman ağaç oldu. 20 senelik var. Orada mavimiz, burada nar ağacımız var. Bir tane daha narımız var. Burada mandalinamız var. Burada yukkamız var. Burada deve tabanımız var. Şöyle bir bahçeyi toparladım. Tavuklar olduğu için çok dağılıyor arkadaşlar. Burada bir Arap Yaseminimiz var. Yine burada yukka diken. Burada bir erik ağacımız var. Burada böyle güzel bir malta eriğimiz var. Burada yine saksının içinde bir tane mandalinamız var ama canlanmadı. Burada bir tane böğürtlenimiz var. Böyle. Burada limonumuz var. Şöyle. Eriğimizin bakın ileride tam elimin ucunda bir iki tane kaldı. Diğerlerini topladık, fazla vermemişti zaten. Burada böyle güzel çiçeklerimiz var. Burada gala çiçeğimiz var. Çok güzel açtı. Burada da bu sene açan çok güzel neydi? Ezan çiçeğimiz var. Böyle burada bu kaktüs köşesi böyle. Aşkın gözyaşında var. Şöyle yine bir şeylerimiz var. Burada leş kaktüsümüz var. Burada bir tane <clears throat> neydi bu bektaş üzümümüz var. Böyle zıpçık çiçeğimiz var ileride. Burada bir süt kaktüsümüz var. Biraz bozuldu canlansın diye. Burada köyden getirdim vişne. Burada neydi bunun işte bir lale zambak ama gala zambağı mı öyle var. Burada çok güzel bir üzümüm var. Ve içinde bir tane borazon çiçeğimiz var. Hemen ileride bir tane ıhlamurumuz var. Burada yine bir gülümüz var. Burada da bir beyaz gülümüz var. Sararıyor en son. Burada yine bir tane malta eriğimiz var. Burada bir neydi bu? Cennet kuşu çiçeğimiz var. Burada sardunyalarımız var. Burada yine zaman. Burada da meleklerin borazanı var. Burada çilli bir bagonyam var. Burada elma çiçeğim var. Burada yine malta eriğim var. Dibinde bir tane çok güzel hanım elim var. Burada çekirdekten bitme bir tane tutum var. Burada yine bir zakumum daha var. Burada iğdem var. Burada bir tane daha malta eriğim var. Ama biraz yandı.
Burada yukka ve bir şeftali yetiştiriyorum. Böyle iyi de bahçemiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ben de 1000 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Kanalım açılsın. 3 seneyi devirdik. Hemen hemen pandemiden sonra başladım. Ben de kanalımı büyütmek istiyorum böyle. Bir de limonum var arkadaşlar. Limonum da çiçekte böyle. Birer maşallah derseniz. Burada yine kalp çiçeğim var. Burada aşk merdivenim var. Neydi? Masa çiçeği mi? Yok. Masa çiçeği de herhalde. Burada yine bir gülüm var. O pembe gülden yetiştirdim bunu. Burada da çiçeklerim var. Burada yine kaktüsler var. Böyle. Böyle arkadaşlar, bahçem böyle. Ve tavuklarım var. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.